Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ART26M'nin bu şekilde kart okuyucusu var. Kart okuyucu bin bir türlü olabilir de biz bunun üstündeki şu kablolar var ya, bunların ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Zaten üzerinde yazıyor. Bu şekilde hazır kablo alırsanız art26m var, art63m var. Kabloların hepsinin ucunda isimleri yazıyor ama şu kısaltmaları bunlar. Bu COM'u, bu NC'yi hangi nerede kullanıyorsunuz? Hatta bunun şeyi de var. Bir resmi de var. Ama biz üzerinde şöyle kısaca bir anlatacağız. Videomuz olsun diye. Şimdi buradaki kablolardan şöyle bahsedelim.
Aynen öyle. Şu bizim enerjimiz 12 voltumuz.
Öncelikle kaç tane kablomuz var?
Artı eksi
Onu şöyle hepsini toplu bir gösterelim.
6, 7.
2, 4, 6, 7 tane kablomuz var. Sırasıyla gidelim. Yeşilden başlayalım abi. Hattın
Yeşil senin komun. Ortak ucun.
biz bunları nerede kullanıyoruz genellikle? Buton bağlıyoruz. Butonu nasıl bağlıyoruz mesela, örnek vermek gerekirse?
Buton bağladığın zaman input'unu alıyorsun, yani mavi beyaz kablonu. Eksiye dokundurduğun zaman
Mavi beyazda eksi dediğimiz hangisi? Üzerinde zaten var eksi.
evet, input ve eksi. Birbirine dokundurduğun zaman evet.
Bu eski kabloyu da mavi beyazdı. Öyle yanlış hatırlamıyorsam. Yeni kabloyu tam hatırlayamadım da o yüzden.
Evet. Birbirine dokundurduğun zaman butonlama yapar bu.
Yani şu siyah bizim eksimiz. Zaten üzerinde eksi yazıyor. İlerleyen zamanda ART belki yeni kablo çıkartabilir.
Evet, input'a değdirdiği zaman
Input'ta mavi beyaz. Bunları birbirlerine buton çalışır.
birbirine dokunduğu zaman buton. Aynen.
Yani kart okuyucuya buton kontağı gönderiyor.
Buradan kart okuyucuya harici enerji verebiliyoruz. Artı eksi.
Artı eksiden kart okuyucuya enerji verebiliyoruz.
Aynen.
Enerji kablosu var.
COM bizim ortak ucumuz.
COM orta uç. Ne işe yarar COM genellikle?
COM ortak uç. Kilitte, şeyde, turnikede ortak uç olarak kullanıyorsun. Yani kilitte sen burada kuru kontak vereceğin zaman COM NO verdiğin zaman kuru kontak.
Genelde
COM NC verdiğin zaman da 12 volt veriyorsun.
en çok yaptığım şey şu oluyor. Diyorlar ki kart okuyucu okuyor, bir de buton bağlayalım diyorlar. Ben de gidiyorum bir tane mavi beyazla şu siyah butonun iki ucuna bağlıyorum.
Bağlıyorsun.
Bir kablo çekiyorum. Butona bastığım zaman bunlar birbirlerine değmiş gibi oluyor.
Aynen öyle. Evet. Kilidi açıyor.
Onun dışında buzzer bağlayabiliriz mesela turnikenin üstüne.
Evet, buzzer mavi ve kırmızı 12 volt. Yani 12 voltluk bir buzzer bağladığı zaman bu çıkışım benim. Bu çıkışım direkt 12 volt çıkışı.
12 volt veriyor dışarı.
Evet.
Yani kartımızı okuttuğumuz zaman 12 volt almak istiyorsak buzzer olur, lamba olur, mavi ve beyaza bağlayacağız. Artı eksi var mı bunların?
Mavi ve kırmızıya. Yok artı. Artı.
Kırmızı artı, diğeri de input 1 yazıyor.
Aynen. Output 1.
Bu ikisini kullanacağız. Output 1.
Output 1. Çıkış 1.
Bu ikisini. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Bir de şey bağlayabiliyoruz.
Şu da bizim kuru kontağımız.
Manyetik kilit.
Bak bu da bizim kuru kontağımız. Turnikede kullanıyorsun.
Ha, turnikede kullandığımız COM ve NO uçları.
O evet.
Yeşil ve sarı.
Bu da manyetik kilitli.
Manyetik kilitte yine COM ve NC.
12. Direkt 12. Kart okuttuğu zaman 12'yi kesiyor.
12 volt. 12'yi kesiyor. NC ucu kesiyor.
Aynen öyle.
COM zaten ortak uç.
Evet. NO'da da kuru kontak.
Bir de bu elektriği kesiyor aslında.
Herhangi bir voltaj yok. Yanlı uç yok. Evet.
NC. Bir de fail secure kilitlerimiz var. Sürekli elektrik veriyor. O da elektrik veren hangisi oluyor?
Orada Face Security desen NO kullanıyorsun.
COM'la NO'yu kullanacağız. NO zaten neydi bizim?
Evet.
Kuru kontak.
Kuru kontaktı.
Aha, bu da şöyle 12 volt. Şu da bana bırak. Şu da senin 12 volt.
Bir dakika odaklayayım.
Aynen.
12 voltumuz şey NC.
Evet, kart okuttuğu zaman 12'yi kesecek.
Com 19. 12.
Yani şu an 12 var burada. Kartı okuttuğum an 12 kesecek.
Bu yani fail safe kilitlerde bunu Fail safe ve manyetikte.
Failsafe ve manyetikte kullanacaksın. Evet.
Anlaşılmıştır. Teşekkürler. Başka ne elimiz var? Bunun üzerinde NO'yu şeyde kullanıyorduk.
Türkiye'de zaten kuru kontak olan yerlerde. Onun dışında başka bir şey yok zaten. Diğer Ethernet ve aynı şekilde aynen 12 volt giriş.
Ethernet portumuz zaten TCP/IP cihaz.
Power jack.
Bu şekilde arkadaşlar.